Projeyle, proje alanıyla ilgili Mustafa Bey e, detayları anlattı. Ben fazla e, sizi bekletmeden kısaca yine bir üzerinden geçiyorum. Evet, İstanbul Ticaret Odası'ndan başlayan bir süreçle bugüne kadar geldik. E, yani gerçekten e, tabii sizler için uzunca bir süre gözükse bile e, bizim için normal bir süreç aslında. Bu İstanbul gibi bir bölgede e, üç yüz elli bin metrekare tek bir parça halinde bir arsa üretimi, planlamak, imarlı hale getirmek, ruhsat alınabilecek hale getirmek e, çok zor bir süreç arkadaşlar. Ve bu işi de en iyi yapan, bu, bu konuda uzman bir kuruluşuz biz. Belki beş dönüm, on dönüm, yirmi dönüm, elli dönüm bir parsel alırsınız imarlı hazır bir yerde. E, böyle bir proje gerçekleştirebilirsiniz. Ancak burası çok büyük bir alan. Rami Kışlası'nda faaliyet gösteren e, toptancı esnafının e, bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde planlandığı için işte otoparkıyla, sosyal tesisleriyle, çarşısıyla, camisiyle, dolayısıyla büyük bir alana ihtiyaç vardı. Bu kadar araziyi toplamak, sorunsuz hale getirmek, ondan sonra imar planını yapmak, imar uygulamasını yapmak, bu kadar mahkeme süreçlerini geçmek e, ve e, sonuç finale getirmek çok zor bir süreç. Ve bunları çok şükür aştık. Şu anda e, Ali Bey arkadaşımız yürütüyor imar uygulamasını. Tahmin ediyorum tapu e, bir hafta içerisinde yeni tapu çıkacak. Parsel, ada parsel numarası aldı da kütükler Ankara'da yazılıyor. Neticede pazartesi, salı bu yeni Rami Kurumcular, Toptancılar esnafının e, yerleşkesinin, arsasının tapusu pazartesi, salı günü çıkacak.
İnşallah.
Şimdi burada bugüne gelinen nokta çok önemli. Devlet eliyle uygun fiyatlarda, uygun koşullarda arsa üretilmesi, hiçbir problem yaşanmadan ve geleceğe de bir problem taşımadan, Mustafa Bey'in biraz önce ifade ettiği gibi ben buradaki e, İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde otuz otuz beş tane kooperatifler hala sorunları devam ediyor. Mega Center'ın biliyorsunuz hala sorunları devam ediyor. Burası ise yani bu bizim Kayabaşı'nda sizler için ürettiğimiz arsada ne geçmişinden geleceğe taşıyacak ne de bundan sonra e, oluşabilecek herhangi bir problem, sorun, dava falan süreci olmayacak. Temiz parsel. Ocak ayında da söylediğimiz gibi bu alan üzerinde projeler tamamlandı. İhale, inşaat ihalesi de muhtemelen yani yüzde yüz demeyeyim ama e, yani büyük bir e, olasılıkla Temmuz ayı içerisinde ihalesi yapılacak. Ha bu Ağustos'a sarkabilir. Ne bileyim. Çünkü biz kamu ihale kanununa tabiiz. Bir ihale yapıyoruz. İhaleyi alamayan bir ikinci firma gidip kamu ihale kurumuna itirazda bulunuyor. Kamu ihale kurumu bir sonraki ihaleye erteliyor. Bundan dolayı bir süre belki uzayabilir. O da çok düşük bir ihtimal. Söz verdiğimiz gibi Temmuz, bilemediniz, Ağustos ayı içerisinde ihalesi yapılacaktır. Ve ihale yapıldıktan sonra sözleşme imzalanması, yer teslim süreci de bu demek ki iki bin on altı yılı içerisinde temel atılacak. Ben buraya gelmeden önce Başkanımız Mehmet Ergün Turan Bey sizlere selam iletti. Hatta kendisi de gelecekti. Sayın Cumhurbaşkanımız da Afrika seyahatine çıktılar. Başkan Yardımcımız Mehmet Özçelik Bey o da gelecekti. Programda vardı. Mustafa Bey'e geleceğini de daha önce söylemişti. Ergün Başkanımızın yurt dışına gitmesi nedeniyle e, ondan sonra Haliç Kongre Merkezi'ndeki başka bir toplantıya katıldı Mehmet Bey. Onun, ondan da çok selamlar. Yani şöyle bilinsin arkadaşlar, Toplu Konut İdaresi bu e, bu Rami'de faaliyet toptan gıda, e, gıda toptancılığı yapan esnafa inanmış, buranın yönetimine, e, bu şeyin, esnafın yönetimine inanmış. E, ondan sonra sizin de bizim idareye inancınızı bu yönetim bize taşımış. Dolayısıyla buradan dönüş yoktur. Tamam. Bir takım dedikodulara, spekülasyonlara asla itibar etmeyin. Ee, bir de bana daha farklı, daha önce toplantıda söylemedim ama farklı piyasadan arıyorlar işte üyelik devri falan yapalım mı diye.
Yani bu yazık olur, günah olur. Benim sizlere tavsiye olarak, yani bir kardeşiniz olarak tavsiye şudur. Asla ve asla buradaki üyeliğinizi falan devretmeyin. Yani çok büyük bir e, ne bileyim sağlık sıkıntısı bilmem şu bu olmadığı sürece e, bunları biz yaşıyoruz, görüyoruz. E, bütün geçmişte Mega Center'da olsun, diğer iki telli organize sanayi bölgelerinde asıl şeyini, sıkıntısını buradaki esnaf çekiyor ama kazancını sonra devralanlar oluyor. Ee, biz bu konuda da derneğe zaten inisiyatif yapacağız. Derneğin inisiyatifi dışında herhangi bir dışarıdan bir üye olma, üye kaydetme gibi herhangi böyle bir şeyimiz, işlemimiz, uygulamamız yoktur.
Zaten yok başkanım.
Buna da kimse itibar etmesin. Hani biz böyle duyum aldığımız için.
Yok başkanım.
Evet. Yani bu konuda derneğin onayından geçmeyen, yani burada dernek üyesi olmayan bir kişinin, üçüncü bir kişinin kaydolmamasına biz özen ve hassasiyet gösteriyoruz. Ya ben şu mesajı vermek istiyorum. İşlem tamam. Planlar kesinleşti, uygulama kesinleşti, tapu tescil işlemi kesinleşti, ihale süreci bu da Temmuz ayında büyük bir ihtimalle yapılacak. İnşallah. Yüzde yüz demiyorum ama her türlü en ufak da olsa olumsuz ihtimali göz önünde bulundurarak bu Ağustos'a sarkabilir maksimum. Benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Ee, sizlere, e, dernek e, başkan ve yönetim kuruluna, e, değerli üyelere hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, bu noktada bir şey sorabilir miyim size? Anladığım kadarıyla ilk konuşmanın başında belirttiniz. Yani siz sürecin başından beri herhalde oradasınız. Ee, İstanbul Ticaret Odası'yla başlayan bir süreç dediniz. İstanbul Ticaret Borsası olarak bizim müracaatımızda ayrıca bir konut yeri vardı. Yani iş yerlerimizin yakınında bir konut yeri olsun diye bir teklifimiz vardı. Ve kabul görmüştü. Bu hangi noktada durdu mu yoksa iptal mi edildi, onu öğrenmek istiyorum.
Evet, ben, ben cevap vereyim ona da. Ee, Allah razı olsun. Ben Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Değerli arkadaşlar, burada önce Atilla Bey'in şeyine cevap vereyim de aslında ben bunu Atilla Bey dile getirdi. Ben şu an dile getirmek istemiyorum. Niye? Biz bir evde bir kampüs tutabiliyoruz şu an.
Yani bir yerde iki karpuz tutmaya kalkarsak ikisini de düşürürüz ve sıkıntı yaşarız. Biz bu işi bir bitirelim, hayırlısıyla kepçemiz girsin. İkinci dilimde de konut işimiz var zaten. Ben görüştüm arkadaşlarla. İnşallah e, TOKİ'de buna e, kesinlikle bize e, onay verecek. Çünkü bin küsür, bin küsür konut az bir konut değil. E, bunu da Allah nasip ederse Sayın Başkanlarımızla ben görüşmüşüm, onu ayarlayacağız. Değerli arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bir iki soru alırım sonra. E, başkanım değindi. Bakın beni de arıyorlar. Ya biz yerimizi satalım mı? İşte ben demin dedikodunun şeyi aslında burada. Bak birileri bazı şeyler yaparak elinizdeki e, kaç yıllık, yirmi otuz yıllık, kırk yıllık şeyinizi almaya çalışıyorlar. Şimdi bu toplu iş yerleri bizim yerimiz daha çok çabuk değerleniyor. Neden? Biz toplu taşınacağımız için muallakta kalmayacak. Bakın yerimiz bittikten sonra bize verilecek süre üç ay beş ay. Bakın altı ay mümkün değil, olmaz. Çünkü restorasyon, bakın bir yarısı bitti, ikinci dilimin ihalesi yaptı yapılacak. Zaten bizim burada isteseniz de bizim durma şansımız yok. Eğer, eğer biz bu emlakla ilgili paralarımızı yatırmasaydık, bu anlaşmaları yapmamış olsaydık, inanın bizi şimdiye kadar buradan atmışlardı, zaten biz kendimiz de çözülmüştük. Biz kendimiz de çözülmüştük. Onun için Cenab-ı Allah bu projeyi bize lütfetti. Allah razı olsun emeğe geçen Toplu Konut İdaresi'nin başkanından en alt kademesine kadar çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de duyarlılığınız, birlik beraberliğimiz, bakın biz birlik ve beraberlik olursak, biz birlik içerisinde hareket ettiğimiz müddetçe Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntımız olmaz. Tek meramım benim, meramım toplumun duasını Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak. Onun için yanlış işlerle bizim işimiz yok. Biz Allah'ın izniyle, bakın siz bana deseniz ki biz toplu konut idaresine değil de biz bir müteahhite verelim, toplu konut yüz bine yapıyor, biz elli yapalım dersek samimi söyleyeyim ben istifa ederim. Niye? Vallahi elli liraya da yapsam hırsızlık damgasını vururlar. Biz devlet kanalıyla
Yok, TOKİ kanalıyla yapılacak.
Biz devlet kanalıyla yapıyoruz. Ben başkanımızla da görüştüm. Sağ olsun. Başkan yardımcılarımızla da görüştüm. İnşallah sizi Türkiye'de aynen nasıl ki konut alıyorsanız bu şekilde Allah'ın izniyle borçlandıracağız. Yani biz sıkıntı sürecimiz yok. Onun için yerinizin kıymetini bilin. Öyle çok mükemmel bir yerdesiniz. Allah lütfetti. Çok güzel bir kazasız, belasız hükümetin içindeki sıkıntıları bile biz şey yaşamadık. Belki süreç biraz yaşadık ama hamdolsun nihai Güzel bir konuma geldik. İnşallah çok az bir zamanımız kaldı zaten. Ha iki ay sonra, en fazla üç ay sonra inşallah ihalesi yapıldıktan sonra zannedersem bir aylık bir itiraz süreci vardır. İtiraz sürecinden sonra da bir sözleşmeler, yazışmalar. Ha, büyük bir ihtimalle bu sene inşaatımız başlayacak inşallah. Hani durmadan inşallah yolumuza devam edeceğiz. Ben bir iki soru daha alayım. Soran varsa bitireyim. Evet.
TOKİ Daire Başkanı'na da teşekkür ediyoruz. Sağ olun başkanım, size de bu güzel toplantı için devam ediyoruz. Bir sorum var benim. Ee, biz biliyorsunuz bu işte çok uzun süre hiçbir belgemiz, bir şeyimiz de olmadı. Karşılıklı güvenle tabii ki devletle de iş yapıyoruz ama bize esnafa bu şeylerin verilmesi, tapuların dağıtılması ile ilgili bir tahmini süre vesaire var mı? Onu da bilmek isterim.
Şöyle söyleyeyim e, arkadaşlar.
Bilmiyorum, herkes bilmek istiyor.
Tabii biz bizi dernek olarak muhatap aldılar. Üye değil. Şu an e, Topluluk İdaresi'nin karşısında dernek muhataptır. Dolayısıyla bizim arsa tapusu zaten baştan sözleşmemizde yok zaten. Arsa tapusu almıyoruz. Tabii buna bize e, tabii faydaları da olacak. Çünkü ruhsatı alıp da harçlardan da muafiyetimiz var. Bu da bizim ayrı bir e, manfaatimiz. Allah nasip eder ihalesi bittikten sonra borçlanma esnasında, borçlanma esnasında çünkü borçlanacaksınız yani. Borçlandığınız zaman zannederim satış vaadi sözleşmesinde. Evet. Biz size o zaman belgeniz verilecek. O da yakın zaten. Çok bir şeyimiz kalmıyor. Evet. Buyurun. Pardon bir şey şey yapayım da başkanım acele misin?
Ya bizim başka toplantılarımız var.
Ben istersen bir beş dakika durun. Ben başkanımı hemen yolcu edeyim. Ben sorularınızı alayım. Yani hemen hemen.